Peki Hazreti Musa'nın çağdaşı olan Firavun hangisi?
İki tane çağdaşı var. Hazreti Musa biliyorsunuz e, Kur'an'ın anlatımıyla çocukken, hani annesi onu biliyorsunuz önce şeye bırakmıştı. Bir sepetin içinde Nil'e bıraktı.
Ama niçin bıraktığını da söyleyelim.
Çünkü o gün birinci Seti diye bildiğimiz bir firavun e, rüyasında gör, kahinler söylemişti ve dediler ki bu yıl doğacak bir çocuk senin saltanatını yok edecek, sallayacak. Yani daha doğrusu senin bu dönemine zarar verecek ve Seti öldürttü. Tabii anne onu sepete koydu bıraktı ama bütün erkek çocuk tek tek.
Bütün erkek çocuklarını o yıl doğanları öldürüyorlar. Ama annesi kurtarmak için çocuğunu bir sepetin içine koyuyor ve Nil'e bırakıyor.
Evet. Ve çok ilginçtir. O sepette gidiyor gidiyor Nil Nehri'ne kıyısı olan Firavun'un sarayına kadar gidiyor. O günde Firavun'un hanımı var. Hazreti Asiye. Kur'an-ı Kerim'de adı geçer. Ve e, Hazreti Asiye, bu arada şunu da söyleyeyim. İzleyicilerimize çok garip gelecek. Firavunlar her zaman kız kardeşleriyle evlenir.
Evet, o da çok tuhaf bir gelenek.
Hazreti Asiye Firavun'un Seti'nin kız kardeşidir. Hepsi. Ya ablasıyla evlenir ya kız kardeşi. E çok basit. Bugün hala dünyamızda bu yok mu? Çok zengin aileler mal paylaşılmasında ne yapıyorlar? Akraba evliliği yaptırıyorlar birbirlerine.
Peki öz kardeşiyle mi evleniyor?
Ya artık o gün kendi kız kardeşi kimse hiç bakmaz. Aman bu benim kanımdan, yok öbür hanımdan. Yani o an kim denk geliyorsa kendi kız kardeşleriyle evlenirlerdi. Firavunlar. İşte ben tanrıyım, tanrısal vasıflara sahibim. E, halktan, kölelerden, insanlardan, basitlerle evlenemem deyip tutuyordu. Yine bir tanrı. Ama bakın şunu söyleyeyim. Bu anlayış hala yok mu dünyada? Bundan yanılmıyorsam otuz sene evvel son İsveç kralı öldüğünde yerine veliaht bırakmadığında İsveçliler gidip Danimarka'dan kral getirmediler mi? Yani asil bir kralımız kalmadı deyip halktan bir İsveçli'yi kral yapmak yerine halk bu basit deyip soylu bir kandan getirdiler. Hala bu soylu kan saçmalığı devam ediyor. Yani bugünün yani son derece modern Avrupa'sında bile yani.
Ya da işte tahttan vazgeçmek zorunda kalıyorlar.
Düşünün yani. Evet.
Evet, mavi kan. Hadi bakalım.
Evet, mavi kan meselesi.
Hı hı.
Velhasıl e, Seti döneminde saraya Hazreti Asiye suya giriyor, görüyor o sepeti.
Hazreti Asiye dediniz.
E kadın bu, anne yani. Orada bir bakıyor bebek var. Seviyor, alıyor, evlat ediniyor. Hatta anlatılır. Firavun'a götürüyor. Firavun da sevsin etsin diyor, kucağına veriyor. Firavun çok gaddar bir adam Seti. Hatta Firavun eline ateş alıyor, çocuğa veriyor. E çocuk kısmını eline verirseniz ağzına sokmaz mı?
Evet.
Eline verdiği ateşi ağzına sokuyor. Bundan dolayı Hazreti Musa'nın dili biraz peltektir. Bu, bir konuşmasında birazcık. Hatta e, Tur-i Sina'da Allahu Teala tebliğ et dediğinde e, Firavun'a gidecek, ilk kez tebliğ edecek. Ve dua eder. Hazreti Musa'nın meşhur bir duası vardır. E, Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri diye başlayan bir dua. İşte Rabbim lisanımı kuvvetlendir. E, dilimin düğümünü çöz ki sözüm iyi anlaşılsın. Mesela Osmanlı döneminde bütün hatipler E, konuşmaya başlarken bu duayı yaparlardı. Mesela Ebu Suud Efendi bir yerde konuşacak mı? Önce bununla başlardı. Yani Hazreti Musa'nın bu duası bir konuşmacı duasıdır. Yani bugün bir haber spikerinin duası olabilir. Herkes konuşurken mü- müthiştir.
Evet, evet. Güzel.
Yani Hazreti Musa'nın duası ve Kur'an'da geçen bir ifadedir mesela. Ve e, tabii ki Hazreti Musa o sarayda yetişiyor. Yetişiyor. Mesela genelde bazı insanlar sanır ki saraya girdiği Firavun'la Kızıldeniz'de boğulan Firavun aynı Firavun. Aslında değil. Saraya girdiğindeki Firavun birinci Seti. Girdikten sonra, aslında birinci setinin de resimleri var. Arkadaşlar bize gösterebilirler belki. Ben Seti'yi, Seti'nin tapınakları var.
Gönderiyorlarmış. Geliyor.
Seti'nin birinci seti, evet hemen geldi. Vallahi harikalar. Bakın şu gördüğünüz birinci Seti'nin tapınağıdır. Birinci Seti, Seti'nin oğlu ikinci Ramses'tir. Ve beş bin yıllık Mısır tarihinin en büyük iki firavunu bu ikisidir.
Peki e, o sarayda olduğu gibi mi yetişiyor Hazreti Musa?
Evet, resmen.
O zaman ikinci Ramses'te de kardeş gibi mi yetişiyorlar?
Oğul gibi, kardeş gibi yetiştiler. Ve e, gerçekten bu ama sonra bir olay oluyor işte bir akşam. O günlerde tabii İsrailoğulları var. İsrailoğulları dediğimiz kavim hani Yakup peygamberin oğlu Hazreti Yusuf'la beraber Mısır'da başlayan bir soy bunlar. İşte on tane kardeş biliyorsunuz. Bu on kardeş on tane İsrailoğlu ka- kabilesi oluyor. Bunlar Hazreti Yusuf döneminde çok saygınlar. Herkes çok seviyor. Yusuf peygamber çok büyük bir insan çünkü. Ama Hazreti Yusuf'tan sonra bunlar o konumlarını koruyamıyorlar. Sefilleşiyorlar, köleleşiyorlar. Bakın Seti'yi görüyor musunuz? Yani şu gördüğünüz adam Seti'dir. Şu gördüğünüz Osiris. Osiris meşhur mumyalar tanrısı diye geçer.
Şu gördüğünüz adam dediğiniz en sağdaki mi?
Evet, sağdaki evet.
Seti.
Bu Seti'dir. Seti elindeki hediyeleri Osiris, yani mumya tanrısı Osiris'e sunuyor. Osiris'in de arkasında oğlu olan Horus var. Horus bizde de var bakın. Masamızda da bir tane Horus'umuz var. Şu gördüğümüz Şahin başlı. Bugün Mısır Devleti'nin hava yollarının sembolü budur. Mısır Devleti'nin. Yani Mısır hava yollarının kuyruğunda bunu görürsünüz Horus'u. Aslında bu da çok ibretli bir olay biliyor musunuz? Şimdi Mısır Müslüman bir devlet. Horus eski firavunlara ait bir tapılan bir şey. Yani bunu niye koydular? Bu tamamen İngilizlerin son iki asırda Mısır toplumu üzerine oynadığı bir oyundur. İngilizler İslami bir Mısır'dansa farklı bir Mısır ortaya koymak için son iki asırda toprağa kazıyorlar.
Yalnız beyin fırtınası yaşıyoruz. Bir dakika. <laughs> Tam böyle Seti'den aldık. Ondan sonra İsrailoğullarına gidiyorduk. Şimdi buna geldik.
Doğru.
Toparlayalım.
Kafalar karışacak.
Kafalar karışmasın.
Seti'ye mi geçelim?
Ee, valla İsrailoğulları da yarım kaldı.
Yoksa Horus'taki şu olayı mı anlatayım?
Bilmiyorum hangisi hangisi daha konumuzla alakalı.
Şu Horus meselesine kısacık değinip ona geri döneyim ben hiç kopmadan.
Tamam, tamam, tamam.
İngi, bakın toprağın üzerindeki bir şeyi sevmiyorsanız kazarsınız. Bu meşhurdur. Yani sanat tarihinde bu önemli bir hiledir aslında. Toprağın üzerindekini ben sevmiyorum. Mesela İstanbul'da ben Sultanahmet'ten rahatsızım. Süleymaniye'yi sevmiyorum. Ne yapacağım? Kazacağım. Altındaki Roma'yı çıkaracağım. Ha ben Roma'yı seven bir adamım. Yani yanlış anlaşılmasın. Ama üsttekini yıkarak altındakini çıkarırsanız bir gün sonra ne der insanlar biliyor musunuz? Özenç duyarlar. Ve özendiler.
Hı hı.
Ee, e, ve ne yaparlar? Tutarlar. Mesela bugün gidin Kahire'ye, bu özenci görüyorsunuz. Ramses caddeleri, Tutankamon meydanları, Akhenaton bilmem neleri her yerde var. Yani bunları koymasınlar mı? Koysunlar. Ama özeniyorlar. Mesela bugün hey Osmanlı deseniz bir adama Türkiye'de hoşuna gidecekken Mısır'da bir adama vay be Ramses gibi falan güçlü dediğin zaman adamın hoşuna gidebiliyor mesela. E, Kur'an-ı Kerim yerinin dibine soktuğu bu insanları artık Mısır'da sempatiyle bakanlar var. Hatta ben çok Mısırlı kız çocuğu görmüşümdür. Saçları nasıl biliyor musunuz? Şuradan toplanır, şuraya doğru örgü yapılır. Böyle gördünüz mü? Bütün saçı tek bir kalın örgüyle yana. Mısırlı bütün kız çocukları böyle örülür saçları. Hala aynısı yapılıyor. Yeniden yeniden başladılar.
Hmm.
Yani bu o durum. Bir önceki adıma geçelim. İsrailoğulları demiştik.
Seti demiştik.
Seti demiştik. Seti ve İsrailoğulları. Seti e, döneminde Hazreti Musa genç bir delikanlıdır. O gece hani dedik ya e, İsrailoğulları sefilleşmişti ve artık köleleşmişti ve artık Firavunlar döneminin bu ağır işlerinde çalışan basit birer insandılar. Ve hepsi bir kurtarıcı peygamber bekliyordu. Bir gün gelecek. Hazreti Musa'yı bekliyorlardı, biliyorlardı geleceğini. Hazreti Musa sarayın içinden çıktı. Hiç ummadıkları bir yerden çıktı. Yani Firavun'un sarayından. Çok asil bir prens konumundaydı ama o gece İsrailoğullarından bir kişi bir Mısırlı kavga ediyordu. Ve kavgada İsrailoğullarından olan kişi kavgada aslında suçlu olan oymuş meğerse. Sonradan öğreniyoruz. Mısırlı'ya sataşmış. O hep yapıyormuş bunu. Tabii Mısırlı güçlü olup onu yenmeye kalkınca Hazreti Musa da araya giriyor, ayırıyor. Ertesi gün aynı kavgada bir vuruyor. Çok güçlü bir insan Hazreti Musa. Ve o bir vuruşta Mısırlı'yı öldürüyor. Ve çok korkuyor. Korkuyor ve kaçıyor. Nereye? Yani Mısır haritasını hatırlayın. Afrika'nın köşesi. Arada Kızıldeniz çatlağı var. Karşıya geçiyor. Nereye? Ürdün topraklarına geçiyor. Ürdün'de Şuayb peygamberle karşılaşıyor. Şuayb peygamberin kızlarıyla. Şuayb peygamberin yanında yıllarca eğitim görüyor. Yani o putperestlik dönemindeki almış olduğu bütün olumsuz tozlar silkeleniyor. Peygamber olmaya ehil hale geliyor. O var onun içerisinde. Hı. Ama Şuayb peygamber ondaki üstü kapalı istidatları açıyor tek tek. Kızıyla evleniyor Şuayb peygamberin. Sonra zaten e, kızıyla evliyken bir gün koyun güderlerken dağda bir ışık görüyor. Ben oraya bakmaya gideceğim diyor ve gidiyor. Gittiği yerde bir ses. Ey Musa, mukaddes bir yerdesin. Ayaklarındakileri çıkar. Hani bir ara mukaddes emanetleri konuşmuştuk ya.
Hı.
Orada kadem-i saadetlerin üzerine yazar o. Hazreti Musa Tur Dağı'na çıktığında Allah-u Teala ona mukaddes bir yerdesin, ayaklarındakileri çıkar demişti.
Hı.
Halbuki benim peygamberim her şeyle miraca çıktı. Sözleri çıkarıyor ve orada Allah-u Teala ona hitap ediyor, konuşuyor. Peygamberlik geliyor ve diyor ki sen Firavun'a gidip anlatacaksın. Hazreti Musa iniyor aşağıya, Seti'ye gidecek. Kolay iş mi? Ve ve gidiyor.
Babasına.
Ama tabii o dönemde bir kırılma var. Hazreti Musa tebliğini Seti'ye mi yaptı? O günlerde Seti öldü de yerine geçen Ramses'e mi yaptı? Bunu net bilmiyoruz.
Aslında en kudretli firavun ikinci Ramses.
İkinci Ramses.
O zaman muhtemeldir ki e, hani nehri yarıp da e, içinde ölen kişi ikinci Ramses olma ihtimali var.
Evet.
İsim vermiyor değil mi? Sadece Firavun diyor.
Firavun diye isim yok. Zaten mesela Habeşistan'da krallara Necaşi denirdi. Genel bir isim.
Hı hı.
Yemen'de krallara Tubba denirdi. Mısır'da da krallara Firavun denirdi bu anlamda. Evet bakın yine biz bu kez Ramses'i görüyoruz. Karşısında Anubis var.
Anubis.
Çakalbaş. Anubis şu an sizin tam önünüzde duruyor, görüyorsunuz.
Çakalbaş.
Çakal başlı tanrı.
Hı hı.
Yani bunları çok seviyorlardı. Bunlara tapıyorlardı. Neden tapıyorlardı biliyor musunuz bunlara? Yani meşhur bir söz vardır. Her şeyi bir şeye vermeyen her şeyden korkar hale gelir. Yani sen tek bir Allah'a inanmazsan, yani bütün kudreti tek bir yaratıcıya vermezsen kainattaki her şeyden korkarsın. Rüzgar eser ödün kopar. Bir gök gürülter eyvah dersin.
Hı.
Ve bunlara tapar hale geliyorlar. Mesela niye Anubis'e taptılar biliyor musunuz? O günlerde bu insanlar ölünce nereye gömülüyor? Kuma gömülüyor, çöle. E gömüyor gidiyorlardı. Çakallar gece geliyordu. Kumu kazmak çok kolay.
Çok.
Çakallar kazıyordu. Cesedi çıkarıp parçalıyorlardı. Ve bunu yeraltı tanrısı yaptılar. Ramses bakın Anubis tarafından taltif ediliyor ve Anubis ona hediye etmiş. Neyi hediye etmiş? Hediye ettiği şey elinde duruyor. Gördünüz mü?
Nedir o?
O bir hayat anahtarıdır. Hmm. Mesela ben de size şu an bir tane verebilirim. Yani bunu aldığınız zaman öbür tarafta olay bitiyor.
Hı, garanti mi?
Mısırlara göre tabii ki yani. Bakın çok ilginç. Hayat anahtarı. Bunlara inanıyordu bu adamlar. Bunu aldığın zaman öbür tarafta kralsın diyordu yani. Ve bunu sorgu sual bittikten sonra aldıklarına inanıyorlardı. Hayat anahtarı.
Ne yazıyor bunun üzerinde? Bir şeyler var sanki.
Kurtulduğuna dair bir takım anahtar ifade eden isimler. Ki bu gördüğünüz eski Mısır'a ait. Orta Çağ Hristiyanlığı resmen bunu kullanmıştır. Nasıl?
Evet. Evet.
Orta Çağ Hristiyanlığı değil mi? Yani bunu papalık alır, insanlara parayla satmışlardır.
Benziyor.
Cennetten anahtar satıyoruz. Yer satıyoruz. Yüzyıllarca San Pietro Kilisesi Roma'daki bunlarla yapılmıştır. Bunların paralarıyla toplaya toplaya. Ne arazi sattılar cennetten yani. Bu anahtar şu bu yani.
Hmm. Evet.
Evet.
Pekala şimdi e, madem dedik ki en e, kudretli Firavun ikinci Ramses, Hazreti Musa da Kızıldeniz'i geçerken işte ikiye yarıyor ve sonrasında da ikinci Ramses Firavun orada boğuluyor. Şimdi boşuna Firavun anlatılmıyor tabii.
Evet.
Hem e, Hazreti Musa dönemi işte e, Firavun'la çağdaş, ikinci Ramses'i burada anlatmak lazım. Bir taraftan da Tur Dağı'na çıktığı zaman neredeydi o? Şu muydu?
Evet, işte bu.
Ee, evet, buna tapmaya başlıyorlar değil mi?
Evet.
Yeniden. Bu hikayeyi de anlatmak lazım.
Bu da çok ilginç bir şey. Yani e, kaldığımız yerden devam edersek Hazreti Musa Firavun'a gidiyor biliyorsunuz. Bunları anlatıyor. E, hatta Allah Teala ona birkaç tane mucize veriyor. Bu mucizelerden bir tanesi Değnek, bir tanesi el. Eline çıkar diyor.
Hı hı.
Beyaz, parlak bir el olacak. Ondan sonra da arkasından da değneğini yere attığın zaman işte yılan olacak. Hatta Kur'an-ı Kerim bize bunu çok güzel anlatır. İşte orada Firavun'un sihirbazları da var. Madem sen sihirbazsın diyor Firavun bunları görünce. O zaman falanca gün diyor ben sihirbazlarla seni yüzleştireceğim diyor.
Hı hı.
Ve yüzleştiriyor. Tabii e, onlar çubuklarını atıyorlar. Hokkabazlık oyunlarıyla bunlar yılan gibi gözüküyor. Sonra o kendi değneğini atıyor. Onun değneğindeki yılan hepsini yutuyor. Anlıyorlar ki bu bir sihir değil. Yani onlar işin erbabı olunca anlıyorlar. Hepsi Hazreti Musa'nın ilahına inandık diyorlar. Hatta Kur'an'da geçer. Firavun ben sizin diyor el ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Yani bizzat orada bir tehdit de var. Ve bunu da yapıyor. Hazreti Musa çok ciddi tabii şeyleri var. Ee, bu anlamda mucizeleri olan bir zat. Ve İsrailoğullarını kurtarıyor. Nehirden geçiyorlar. O nehir kısmını ve Ramses'i tekrar konuşalım. Tur Dağı'na çıkarıyor. Kavmini bekletiyor. Hazreti Musa'nın erkek kardeşi var. Hazreti Harun. Hani dilinde pelteklik olduğu için Allah-u Teala Hazreti Harun'u Hazreti Musa'ya yaptığı dua üzerine yardımcı olarak atamıştır. Kardeşine diyor ki kavmin başına sen kal, ben yukarıya çıkıyorum. Tur, Tur-i Sina'ya çıkıyor. Orada on emir alıp geriye dönecek. kırk gün kalıyor. kırk gün sonra bir iniyor.
Yine bulmuşlar bir inek.
Bulmuşlar. <laughs> Altından neydi? Ben de tam şimdi adını unuttum. Ee, Semure miydi? Ya şey, bir adam vardı onlarda aralarından çıkan. Seylimeli bir adı vardı. Unuttum. Bu adam milletten altın topluyor. Bir tane altından bir tane inek yapıyor. Bu. Ve buna tapıyorlar. Bu nedir biliyor musunuz? Bu Hator'dur. Hator. İnek başlı tanrı.
Hmm.
Hatta yeri gelmişken bize arkadaşlarımız Hator'un tapınağını gösterirlerse çok sevinirim.
Evet.
Evet. Hator bizde var. otuz üçten itibaren başlayabiliriz.
Dendera'da değil mi?
Dendera, evet. Hmm. Dendera, Hator, siz gene yani
Evet, yani şey biraz baktım da
bakın şu tapınak işte. Geldi.
hmm, bunun kabartmaları çok meşhur değil mi?
Hator. Çok. Devam edelim mesela. İleriye doğru gidelim. Sütun başlıklarını görüyor musunuz? Bu sütun başlıklarını daha yakından görelim mesela. Hator tapınağı, inek başlı tanrı. Yani biz mesela bugün ineğe tapmak deyince hemen aklımıza Hindistan gelir. Bakın sütun başlıklarını görüyor musunuz? Hatta bunun bir sonrasına e, şeyi daha da yakından göreceğiz. Sütunları. Ha, kulaklarını gördünüz mü? İnek kulağı. Yani buna taparlardı ve onların eski Mısırların en sevdiği tanrılardan biri Hator'du. Kulakları gördünüz. İnek kulaklı. Genelde kadınsıdır bunların hepsi. Kadında bir doğurganlık olduğu için genelde ya ben anlamıyorum mesela ilk çağda kadın insan mı değil mi tartışırlar. Bütün tanrılar kadındır. O Lat, Menat, Uzza, Hubel. Yani çok ilginç.
E çünkü kadın doğuruyor.
Evet, bundan dolayı putlar kadın ağırlıklı olarak. Mesela şunlar ödü kopuyorlardı. Sonra anlatırım. Sekmet mesela. Hator. Şimdi Hator'u konuşurken e, ineğe tapma deyince hep Hindistan gelir bizim aklımıza.
Hı hı.
Hintliler sonradan Asıl ineğe tapanlar bunlardı. Çok severlerdi ve Hazreti Musa Tur'a çıkınca asli, yani içlerine işlemiş olan bu putperestlik yeniden coşuyor. O kadar mucizeye rağmen yeniden ineğe tapmaya başlıyorlar. Zaten meşhurdur. Hazreti Musa dönüşte bunları görür, çok kızar. Ve bu kavmi düzeltmeye çalışır. Yıllarca uğraşır. Ve yıllarca sadece bir tevekkülü bile öğretemez. Ben söylemiyorum bunu. Bugün İsrail topraklarına gittiğimde, Filistin'deki Yahudilerle konuştuğumda mesela, oradakiler de bana bunları hep kendileri anlatırlar. Ve e, Hazreti Musa bakar ki bunlarla bu iş olmayacak. Çünkü bu toplum zehirlenmiş. Bu toplumun içinden hiç putlara tapmamış. Yani şu an masamızı dolduran bu putların önünde hiç eğilmemiş bir kavim yetiştirir. Putları bilmeyen tertemiz bir kavim.
Hı hı.
Ve hepsi ölür. Putları gören en son kişi de ölür. O temiz kavimle Yuşa peygamberler kutsanmış topraklara girer. Putperest kavmi görüp de ölen son kişi kimdir?
Kim?
Hazreti Musa.